Şarkıdır. Ekmeğimin tuzu olsan, kaderimde yazı olsan, padişahın kızı olsan, bitsin bu sevdamız bitsin. Nereye giderse gitsin. Mehmetciğim, sen bu şarkıyı nereden biliyorsun?
Ben Latif Doğan'dan duymuştum.
Duydun.
Ve
Ee, evet, on, hepimiz ondan dinlemeye aslında.
Evet.
Çok alışıyoruz.
Latif Doğan'ı sever misin?
onu çok severim. O da beni sever.
Nerede? Oh, bir dakika ya. Bir dakika hemen. Hemen. Nereden tanışıyorsunuz ki?
Ee, benim daha önceden katıldığım bir programda o da konuk olmuştu.
Hı.
Oradan tanışıyoruz.
Orada şarkı söylediniz mi beraber?
Evet.
Söyle, ne söylediniz, hangisini?
Yani ben şarkımı söylerken ben böyle aramam bir taş attım falan söylerken o da bana e, eşlik ediyordu.
Ha. Ha. Ha, katılmıştı, eşlik etmişti. Hadi bakalım şimdi ne dinliyoruz?
E bir de o zaman Küstüm'ü e, Mehmet'ten dinleyelim. Ne dersiniz?
Evet, hadi bakalım.
Küstüm mü Mehmet?
Senin yüzünden canıma, damarımdaki kanıma. Senin yüzünden canıma, damarımdaki kanıma,
Kur'an'ıma, kitabıma küstüm.
Daha seninle konuşmam, küstüm, küstüm. Ne yaparsan yap barışmam, küstüm, küstüm.
Artık sana hiç karışmam. Küstüm, küstüm, küstüm
ay. Ekmeğimin tuzu olsan
Küstüm, küstüm. Kaderimde yazı olsan küstüm, küstüm.
Padişahın kızı olsan küstüm, küstüm, küstüm Bitsin bu sevdamız bitsin, nereye giderse gitsin.
Bitsin bu sevdamız bitsin, kimi istiyorsa gitsin. Konuşursam dilim kopsun, küstüm.
Konuşursam dilim küstüm. Küstüm kara gözlerine, küstüm, küstüm.
Küstüm, küstüm,
Küstüm acı sözlerine,
küstüm, küstüm. Gölgesine, izlerine küstüm, küstüm, küstüm oy. Ekmeğimin tuzu olsan küstüm, küstüm. Kaderimde yazı olsan küstüm, küstüm. Padişahın kızı olsan küstüm, küstüm, küstüm oy. Dinle beni ey vefasız. Sana gönlümü verdim, kıymet bilmedin. Sana sevgimi sundum, değer vermedin. Her Allah'ın günü peşinde koştum, iki gözü kör olmayasıca bir gün olsun görmedin. O da yetmezmiş gibi yerden yere vurup her gün perperişan eve gönderdin. Hatırlar mısın? Bir gün sana bir söz söylemiştim. Ben sana bir küsersem bu küskünlüğümü de bütün dünya duyacak demiştim. İşte ben sözümü tuttum. Ama sen çok şey kaybettin. Çünkü şimdi sana bir tek ben değil bütün dünya, bir tek ben değil bütün alem küstü.
Ekmeğimin tuzu olsan
Küstüm, küstüm. Kaderimde yazı olsan
küstüm, küstüm.
Padişahın kızı olsan küstüm, küstüm, küstüm
Kurban olurum size, eyvallah.
Hoş geldiniz.
Sonsuz saygılar sunuyorum.
Hoş geldin Latif'ciğim, hoş geldin canım.
Sağ olun abiciğim.
Sağ ol, sağ ol.
Merhaba.
Ne güzel, çok güzel, çok çok
Eyvallah, saygılar sunuyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
güzel. Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani bu şarkıyı ne zaman yapmıştın sen? İlk ne zaman söylemiştin?
iki bin üç yılında okudum.
iki bin üç yılında okudun değil mi? Evet.
Altı yıl önce.
Seninle özdeşleşen bir parça bu. Değil mi?
Tabii.
Eyvallah sevgilim.
Küstüm deyince Latif Doğan akla gelir.
Allah razı olsun. <laughs> Zaten hemen hemen Türkiye'nin yüzde ellisi küstü merhaba diyorlar. <laughs>
Herkes merhaba diyorlar. Ama padişahın kızına pek küsemezsin yani.
Vallahi eğer ki hak et...
<laughs> Zor iş yani.
Yok.
<laughs> Küsülür diyorsun.
Eğer hak etmiyorsa küsülür ha. Tabii sevgi başka bir şey.
Tabii canım.
Peki,
Sevgi hak etmiyorsa
Değil mi? Do- doğru
doğru.
küsülür değil mi?
Doğru, doğru.
söylüyorsunuz, doğru söylüyorsunuz.
Ne, Mehmet ne düşünüyorsun? Bak ne, Latif abin geldi. Heyecanlandın mı?
Yani ben e, heyecanlandım bir an arkamdan <laughs> görünce.
Görünce değil mi? Daha önce de ama arkadaşlığınız,
Var.
Var.
ahbaplarınız var.
Var. Biz ee, bir programda artık başka yerlerde birçok yerlerde sevgili, sevgili bak orada zaten sevgili babası.
Varmış. Bir programda birlikteymişsiniz galiba.
Ee, biz hep birlikte olduk. Ben Mehmet'e o gün de hep diyorum ki Mehmet'im aman kurban olan çok meşhur olacağım diye heveslenme, mektebini oku.
Tabii.
Önce bu işin eğitimini al.
Okuyacak.
Çünkü muhteşem bir sesin var, muhteşem bir yorumun var ve sağ olsun zaten ailesi de o, yani o anlamda çok büyük destek.
Evet.
Ve bugün de Mehmet'le eşlik edeceğimi duyunca çok da sevindim yani.
Evet. Çok güzel.
Gerçi bu programa biz ailece bağlanmışız abi.
Çok.
Yani
Teşekkür ederim.
Evet.
abonesiyiz bu programın.
Çok teşekkür ederiz.
Saniye çıkmadan mutlaka bütün hemen otel odasında olsam, orada da olsam izliyorum, öyle çıkıyorum Allah'ım.
İzliyorsun.
Aman ne güzel,
Ne güzel. Çok teşekkür
Eyvallah.
teşekkür ederiz.
ederiz.
Ben dedim ki sizi bir, bir parça daha almadan yollamayalım.
Ne söylersin bize, ne söylersin?
Başım üstüne.